Merhaba arkadaşlar. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizler beraber Blockstar Planet oynayacağız arkadaşlar. Evet. Bugün öyle bir gezinme yapacağız. Evet, bugün sesimle videoya katıldım yine. Arka planda şarkı oynatmayacağım. İşte sesimi duyacaksınız. Evet. Blockstar Planet. Hem bu arada e, daha video çekmeden önce bir böyle üç dört yok iki üç kere böyle şeye gittik arkadaşlarla. Kazıya gittik, mitiklere falan gittik. Bayağı bir şey kazandım. Sonra onları yani Ziggy'nin orada bir güzel orada şey yaptım. Kristalleri aldım. Paraya şeye dönüştürdüm işte. Şu an sekiz bin sekiz bin oldu ve Tiny Horse alacağım arkadaşlar. Tiny Horse. Yani sonra da belki para, yani yine para biriktireceğim ve Block Legs alacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlara söyleyelim videodayım diye. Evet, bugün size yine sesimle beraber dur. Ha bak şu kıza hav yani şu kız derken yani bak bunda da Tiny Horse var bakın. Bunun gibi bir şey alacağım arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Hem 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 hem. Dur, bir tane kankam burada olmalı. Bari bir tanesi ya. Kankam gitmiş. Şuna diyelim bari. Dayım. Bu arada kanalıma like atmayı, yani abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu pandaya da yazalım bir. Şu an videodayım. Bazı arkadaşlar yani buradan yazdı sesin çok tatlı diye. <laughs> Evet, sesim biraz tatlı. Neyse arkadaşlar, ben şimdi çok heyecanlıyım çünkü Tiny Horse alacağım. Püf, tamam yazdı. Aman neyse boşver. Ay, çok heyecanlıyım şimdi arkadaşlar. Dur ilk alalım. Evet, Penny Pandora. Dur, şu bir şey yazmış.
Aha bak e, Nazlı Nazlı Arzu Gacha T R, ay Gacha T R diyorum işte. İşte o benim kankam. Neyse şu an e, kankamı söyleyeyim. Biraz çünkü uzun yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü ha bak şimdiden dört dakika olmuş çünkü interneti çok fazla yiyor. O yüzden. Neyse şimdi gidelim gidelim. Penny Pandora bir alamadım. Alacağım bir, iki, üç arkadaşlar aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım, aldım, aldım da aldım. İşte. Ay, çok tatlı kuş lan. <laughs> Ve kaç T L'm kaldı çok merak ediyorum. Aa, altı yüz elli T L'm var, ne güzel. Lan çok tatlı bir şey lan. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Yerim ben bunu. <laughs> Evet arkadaşlar, aldım sonunda. Siz de bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece sekiz bin T L. <laughs> Çok tatlış. Oha, çok güzel lan. Evet, ben artık ünlü olmaya hak kazanıyorum arkadaşlar. İşte yarın, ya belki yarın V I P olabilirim, hiç bilmiyorum. Bu ne be? Bunu kim alacak? Ya çok tatlı bir şey ama ya. Çok tatlı. <laughs> Şimdi bununla ilgili bir sürü ya. Bunlarla böyle dört beş tane e, şey yapacağım. O altı dakika olmuş arkadaşlar. Öyle işte Blockstar Planet'te geziniyoruz.
Dur aa, kankamın yanına gidelim. Bu arada arkadaşlar bir gün size kedimi göstereceğim. Evet, size kedimi göstereceğim arkadaşlar. Kendi yüzümü de göstereceğim. Kendi yüzümü gösterirken kedimi de göstereceğim tabii ki de. İsmi Maya. Zaten söylemiştim herhalde. Gri ve çok tatlış. Görürseniz var ya, böyle yerim onu dersiniz, yerim onu dersiniz. Vallahi yani. Evet, şu an kankamın yerine katılıyoruz. Siz de mesela kazıya giderseniz bayağı paranız olur. Bakayım kankam burada mı? Lan bir kankamın yanına gidemedim be. Ben şu an Mobizen'den çekiyorum, zaten görünüyor. Lan A M K gidemedim be. Ee, biz gideceğiz de. Neyse biraz su içeceğim arkadaşlar. Bekleyin lütfen. Canca, canca. <laughs> Bu ne lan? Amına koyayım, bu ne lan? <laughs> Bakın arkadaşlar Nazi. Sen de kanal aç diyeyim. Bakın şu an arkadaşlar on beş level'im ama ben bakın mesela V I P olan arkadaşlarım bile var yani. Kanka olanlar var, şey var. Amına koyayım, bu ne be? Neyse artık videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü sekiz dakika oldu. Bir dakika yazayım.
Bir de arkadaşlar iyi de yüklemesi uzun sürüyor. Bir de o yüzden e, oynayamıyorum. Çünkü hepsini o yani hepsini o çekiyor. Yani yükleme çekiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Hepinize kendinize iyi bakın yani. Hoşça kalın. Dırı dırı dit dırı dit tatto. Yani neyse, bay bay işte. <laughs> Uzatmaya gerek yok. Sizi seviyorum çikolata pastalarım. Ama ben bunu çalmadım ya da senin çikolatalı pasta değil de. Sizleri seviyorum kurabiyelerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.